Merhaba. Bugün Dexter Original Sin iptal edilmeseydi dizinin devamında ne gibi olaylar görecektik bunu anlatacağım. Kaynağım bizzat dizinin yönetmeni ve yapımcısı olan Clyde Phillips bu arada. Öncelikle en çarpıcı olaylardan genç bir Matthews'un diziye katılması planlar arasındaydı. İlk sezonda çoğumuz yine merak etmiştik kendisini. İkinci sezon ve sonraki sezonlarda kendisini görecektik planlamaya göre. Harry ile olan diyalogları ve neden yakın arkadaş olduklarını öğrensek iyi olacaktı. Matthews Dexter'ın katil olduğunu gerçekten biliyor muydu? Bunu öğrenmeye çok yakındık. Dexter ve Debra ile olan ilişkisi de bir merak konusuydu. Harry öldükten sonra Morgan ailesi için önemli biriydi Matthews. Dizinin duygusal tarafı için çok güzel sahneler çıkaracağına dair bir şüphem yoktu. Çoğumuzu üzecek bir olay geliyor şimdi. Doakes'un diziye katılması bekleniyormuş. Bu haber beni çok yıprattı. Doakes ve Dexter'ı izlemek başlı başına bir zevk iken gelip bir de gençliklerini görmek mükemmel sahnelere yol açabilirdi. Doakes Dexter'dan şüphelenmeye nerede başladı? İkili bu kadar kavgalı olmadan önce işler nasıldı? Hiç dost olmuşlar mıydı? İkinci sezon sonlarını hatırlıyorsanız bilirsiniz. Doakes Dexter'ın teslim olacağını öğrenene kadar Dexter'ı düşmanı bellemişti. Adam sadece öldürdüğü 40 kişinin suçunu sana yıkıp idam ettirdikten sonra huzur içinde yaşayacaktı. Ne var biraz hassasiyet gösterseydin? Hem bu küfürler ne birader, senin anan bacın yok mu lan? Olacak şey değil kardeş. Doakes ve Dexter'ı daha fazla izlemek istediğimiz aşikar. Fakat maalesef bunu da göremeyeceğiz. LaGuerta ile olan ilişkisi nerede başladı ve nasıl bitti büyük bir soru işareti olarak kaldı tabi. Geldik benim bahsetmekten bıkmadığım o adama. Brian Moser. Dizinin en büyük parçalarından biri olacak. Biliyorsunuz Original Sin'in son bölümlerinde Brian taşıdı zaten. Brian ve Dexter'ın hikayesi bol bol işlenecekmiş aynı birinci sezonda olduğu gibi. Dizi 2006'da Brian ve Dexter'ın asıl dizide buluştuğu yerde bitecekmiş. Birinci sezonun sonunda normalde Brian'ın Dexter'ı izledikten sonra uçağa binip gittiğini görecektik. Fakat yapımcılar Brian hakkında mükemmel geri dönüşler alınca o çektikleri sahneleri kesip dizide devam ettirmeye karar verdiler. Ve işlenecek hikayesinin ne kadar çok olduğunu geç de olsa fark ettiler diyebilirim. Dizinin yazarlarının Brian için gerçekten heyecan verici fikirleri varmış. Yüksek ihtimalle Dexter farkında bile olmadan Brian onu kaç kez kurtarmıştır onu görecektik. Harry öldükten sonra olanları görecektik. Hatta en merak ettiğim konu şu olabilir. Brian Harry'i öldürdü mü? Hepimiz öldürdü diye düşünüyoruz doğal olarak. Ama emin değilim ben şahsen. Brian'ın ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorsunuz. Kardeşinin de onun gibi bir katil olduğunu öğrendikten sonra ne kadar sevindiğini tahmin edebiliyoruz. Fakat yalan söylediği için Harry'e ne kadar öfkeleneceği fikri gerçekten ürkütücü. Kısaca dizi Brian ve Dexter'ın kanın içinde doğan kan kardeşlerinin farklı yollardaki macerasını anlatacaktı. Harry'nin koluyla hareket edip masumları incitmeyen, katil katili Dexter bir tarafta, tek kodu istediğini yapmak olan, merhametsiz, yetenekli stalker Brian Moser bir tarafta olacaktı. Brian yavaşça yeryüzüne çıkacaktı ve Dexter'ın da kendisi gibi bir seri katil olduğunu öğrendikten sonra kardeşinin peşine düşecekti.
Tıpkı aslında dizide olduğu gibi yani. Dizinin kalan sezonları tamamen Brian ve Dexter olacak diyorsunuz. Sonra iptal ediyorsunuz. Kafayı yememek elde değil gerçekten. Bunca zamandır neredeyse her Dexter fanı daha fazla Brian istedi. Şimdi bize istediğimizi vermek varken bu kadar para veren bir işi iptal ediyorsunuz. Yılmayın Brian'cı kardeşlerim. Bir gün bizim de yüzümüz gülecek. Bunlar resmi olarak planlanan olaylar ve karakter öyküleriydi. Şimdi gerçekleşebilecek diğer olaylara kısa bir göz atalım. Rita, çikolatalı kurabiyem. Dexter ile olan ilişkisinin en azından 6 ay kayıp ve bu tarihleri çok merak ediyorum çünkü Dexter gibi bir eşeğin Rita ile olan ilişkisini nasıl bu kadar iyi yürüttüğünü merak etmemek elde değil gerçekten. Yanlışlıkla kadına siktir çekmiştir bu adam. Nasıl ayrılmadılar bilmiyorum gerçekten. Bir de tabii ki en önemli faktör Rita'yı görmeyi özledim. Bence Dexter'ın en sevdiği kadın Rita değildi. Ama en iyi işlenen hikaye Rita'ydı. Oynayan oyuncu hala fan buluşmalarına katılıyor. Ama kadını çağırmıyorlar diziye. Bence yapımcılarla arasında bir sıkıntı var. Çünkü bu durumu başka hiçbir olay açıklayamıyor. Resurrection ilk sahnelerinde adam herkesi gördü. Uğruna yaşamaya karar verdiği oğlunun annesini görmemesi bana saçma geliyor açıkçası. Hatta oğlanın amcası, halası, dedesi ve annesini görmeliyken sırf fan servisi için Miguel falan gösterdi adamlar. Sonra Resurrection abartılmış balon deyince de ben suçlu oluyorum ya ona yana. Debra'nın polis akademisine girişini ve LaGuerta ile arasının neden bozuk olduğunu öğrenmek çok açıklayıcı olurdu. Bu karı kıza niye ilk sezonlarda bok muamelesi çekiyordu merak etmiyor değilim çünkü. Dexter ile olan birkaç bölüm süren flörtleşmelerinin de nereye kadar dayandığını aynı şekilde merak ediyorum. Ha bir de Camilla ve kocasının Dexter, Debra ve Harry ile yakın olduğunu biliyoruz. Ama biraz daha görsek daha iyi olabilirdi bence. Çünkü Dexter o kadar ballandıra ballandıra anlatıyor ki sanki dizide gördüğümüz Camilla ile bahsedilen Camilla farklı karakterler. Neyse şimdi gerçek sebepler. Asuka nasıl kel kaldı? Bu adam bu kadar saçı varken nasıl oldu da Selim Bey'e döndü? Ne yaptın? Wax şöyle karıştırıp mı kullandın o saçı? La Passion'un ilk evliliğinin Dexter'a verdiği havayı çok merak ediyorum. Bir de bu kadar ponçik bir adamın karısını nasıl ve neden aldattığını merak ediyorum. Başka bir bahane bulamadınız mı boşanmaya amına koyayım? Bu adamın karısını aldatacağına beni asla inandıramazsınız. Tanya ablamıza ne oldu lan? Kadın durduk yere varoluştan mı silindi? Bu arada çok güzel bir haber geldi. Resurrection ikinci sezon onayı aldı. Merak etmeyin. En azından bir Dexter dizimiz daha var yani. Neyse bu videoda böyle bitsin. Original Sin'in bitmesini istemiyorsanız ve katkıda bulunmak istiyorsanız açıklamaya bu konuyla alakalı bir imza kampanyası bıraktım. Bana kalsa bu iş devrime gitmeli ve Paramount'un tüm hesaplarını ikinci sezon duyurulana kadar dağılmalıyız. Ama bu da bir şey. Siz devam etmesini istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Nedenleriyle beraber yazın tartışalım. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.